Selamun aleyküm arkadaşlar. Hoş geldiniz evime, mutfağıma. Ee, hoş geldiniz canlarım. Nasılsınız? Hayırlı günleriniz, hayırlı vakitleriniz olsun can dostlarım. Nasılsınız, iyi misiniz arkadaşlar? Bizleri soracak olursanız elhamdülillah. Allah'ım sağ selamet sizlerin karşısına çıkmayı nasip etti can dostlarım. İyiyiz, bir sıkıntımız yok. Şükürler olsun. Gördüğünüz gibi dışarıda bir kar, bir kar arkadaşlar. Biraz sonra onu size onu da göstereceğim. Şurada benim çöpüm. Bunu da buraya bırakayım. Ee, bizler iyiyiz elhamdülillah arkadaşlar. Bir yaramazlığımız yok. Vallahi sabah bir hava güzeldi. Bir hava kapandı. Ondan sonra bizim reis de tarlaya bugün ekin sulamaya gitmişti. Kar yağınca baktı olacak gibi değil, çıktı geldi. Kapatmış suyu. Ben de evin işleri güçleri derken temizlik, süpür. Arkadaşlar her gün aynı iş oluyor. İnan bıktım yani. Bıktım çünkü niye bıktım? Süpürmesen olmuyor. Biz evde iki kişiyiz ama süpürmesek olmuyor arkadaşlar. O yüzden bıktım. Nasıl batıyor? Ben mi batıyor görüyorum? Nasıl oluyor ben anlamadım. Şunu da buraya bırakayım. Biraz sonra içeri kaldıracağım. Bizde durumlar böyle arkadaşlar. Sizde ne var ne yok? Ee, arkadaşlar bugün sizlerle birlikte şöyle bir Aksaray tava yapalım dedim. Ee, bizim reis de sever. Bugün bir de tarlaya ekine su sulamaya gitti, dışarıda kar. Hadi ona da dedim bir ödül gibi bir şey olsun. <laughs> Onun için şöyle yarım kilo kadar bir etimiz vardı. Bayağıdan belli duruyordu. Dedim hadi bugün onu yapayım. Şöyle şöyle bir şey arkadaşlarım. Göstereyim size de. Arkadaşlar e, Aksaray tava deyince akla e, şöyle bir şey geliyor. Aksaray'ımıza özgü bir yemek olduğunu biliyorum ben. Ama her herkes de yapıyor ama bizimkinde e, soğan hiçbir şey yok. Sadece biber, domates, bol sarımsak can dostlarım. Ve ben şimdi e, şöyle bir şey var. E, yazdan yine çok uzak geliyor bilmiyorum arkadaşlar. Yazdan yine böyle attığım buzluk ganimetlerimden dondurucudan biber çıkardım. Hani miktarını bilmiyorum. Yine her zaman dediğim gibi göz kareli. Göz kareli biberimi döküyorum can dostlarım. Şöyle. Bu yeter. Bir bakalım. Evet. Şöyle azıcık daha dökeyim. Hep de bibere boğmayalım da. Eti az, biberi çok olmasın. Gerçi bunlar ölür. Tamam.
Tamam arkadaşlar. Şöyle domatesler benimki iri. Bakalım kaç tanesini, bir tanesini bir doğrayayım. Yemeğime göre tam gelirse hepsini doğramam. Şunun üzerine soyayım ki. Ee, işte bizde bunlar. Bizde hayat böyle arkadaşlar. Biraz sonra yemeğimi koyayım. Size dışarıyı da bir göstereyim. Gerçekten bugün e, şöyle söyleyeyim, on bir Nisan iki bin yirmi beş. E, evet kar yağıyordu da böyle kış günü gibi kar yağmıyordu arkadaşlar. Şöyle kar yağıyordu. Mesela Mayıs, altı Mayıs'ta falan çok eskiden, ben şimdikini hatırlamıyorum da çok eskiden altı Mayıs'ta falan kar yağdığını biliyorum. Ama bu kadar yağdığını bilmiyordum böyle. Kar yağıyordu, soğuk oluyordu veyahut da ekseri Mayıs'ın başında, Nisan sonu. Bir de bizim burada şöyle söylerler arkadaşlar. kırk bir Nisan'da kırk bir ikindi, kırk, kırk ikindindirler. Nisan'da ikindinden sonra kar, yağmur çok yağardı. Vallahi bu sene bize e, e, şey oldu, sürpriz oldu. Tabii bütün e, ülkeye, bütün e, şeye ama kar yağdı. Güne bunun Allah'ın verdiği şeyde çok şükür arkadaşlar. Şöyle bir tane domates de doğradım. Onu da dökeyim. Şöyle bir domates daha olsun, bol bol böyle sulu sulu olsun arkadaşlar. Erir zaten, domatesin şeyi kalmaz. Ee, arkadaşlarım, sizde ne var ne yok? Sizler nasılsınız? İyi misiniz? Allah'ım sizlere de iyilik, sıhhat versin inşallah. Allah'ım herkese mutluluk versin. Allah'ım hastalık verip, dert verip derman aratmasın. Allah'ım herkese şu mübarek cuma gününe dertlilere deva, borçlulara ödeme kolaylığı versin inşallah. Hastalara şifa versin inşallah Allah'ım. Allah'ım herkese duam böyle arkadaşlarım. Hasta hastanelerde, hasta yatıp da dua eden, dua bekleyen insanlara Allah'ım duamız bol olsun. Onlar için de bol bol dua edelim arkadaşlarım. İşte. Arkadaşlar benim iki tane domatesim vardı. Ben ikisini de doğradım. Biraz benim büyüktü. Ve bu buna yetiyor. Şöyle dediğim gibi bol sarımsak. Bu yemekte olmazsa olmaz sarımsak can dostlarım. Ben bunu yine dediğim gibi buzdolabına koymuştum, derin dondurucuya. Çok irileri var, onları kesebiliyorsam keseceğim. Kesemezsem iri iri atacağım çünkü bu yemekte hepsi gider. Evet, kesiyorum şöyle irileri ikiye böleyim. Çünkü bu yemeğin özelliği sarımsak can dostlarım. Soğan yok bunda.
Hani ben e, yıllarca böyle yapıyorum. Hani yanlış da yapabilirim. Yanlış da yapmış olabilirim arkadaşlar. Hani diyebilirsin şu eksik diyebilirsiniz bak. Hani ben belki böyle biliyorum yani ama İnşallah da yanlış değildir. İnşallah da e, arkadaşlarıma böyle yanlış bir şey de yapmış olmam yani. Yanlış da olursa tabii ki beni uyarabilirsiniz. Arkadaşım bunu şu şöyle olabilir diyebilirsiniz. E, benim bildiğim bu. Yıllarca böyle böyle yapıyordum. Buna salça da katmıyorum arkadaşlar. Şöyle bu sarımsaklar yeter. Gördüğünüz gibi bol sarımsak. Bu yemeğin özelliği benim bildiğim sarımsak can dostlarım. Ve buna şöyle biberim alt aşağıda kalmış. Şöyle pul biber kattım biraz. Biraz da böyle acılı bir yemeğin acılısı güzel olur bunda. Ne zaman isterseniz çıkın gelin, çıkın çıkın gelin. <laughs> Beklerim arkadaşlarım. Bu bu kadar arkadaşlar. Buna biraz da yağ dökeceğim. Çok az yağ döküyorum buna ben. Çünkü <clears throat> aslında bunun içine kuyruk yağı konması lazım da e, benim fırını da ayarlayayım. yüz seksen derece ayarlamışım. Tamam. Benim kuyruk yağı vardı içi dolapta. Onu çıkartmayı unutmuşum. Ama olsun. Nuray ablamızda çareler tükenmez. Buna bir de ben tuz atayım canlarım. Hemen tuzumu da getireyim. Şöyle güzel bir karıştırayım. Arkadaşlar aslında buna e, kimisi su katıyor, kimisi su katmıyor. Ama ben şöyle bir yarım bardak çok az bir su katıyorum. Niye? E, etlerim güzel pişsin. Yemeği biz biraz sulu, bu yemeği böyle ekmek bandıra bandıra sevdiğimiz için az bir su katıyorum. Hani bir yarım su bardağı kadar veyahut da buna daha bir yarım çay bardağı kadar da katabilirim. Bu benim çünkü bu yemek çok az. Evet şöyle yerlere de döküyorum tabii ki karıştırırken. Elimi şey yapmak istemedim can dostlarım.
Evet. Dediğim gibi ben bu yemeği böyle yapıyorum. İnşallah yanlış yapmıyorumdur. Yanlış yapıyorsam da e, sizlerden önerinizi beklerim. Arkadaşım bunu böyle yaptım veya da şöyle olabilir diyebilirsiniz. Mesajlarınızı beklerim. Yanlış veya da doğru yaptın arkadaşım diye. Benim bildiğim Aksaray tava diye bildiğim yemek bu. Yıllarca böyle yapıyorum ama tabii ki yanlış da yapmış olabilirim. Onun için şöyle mesajlarınızı beklerim. Can dostlarım. Bu şöyle arkadaşlar. Normalde buna su dökülmez ama ben e, yemeğim biraz sulu olsun diye şöyle yarım bardak su. Şöyle kenarından döküyorum. Evet, ortasından. Bu kadar. Evet, üzerine de ben tabii ki öbür yağı çıkartmayı unutursam şöyle kurbanda yıkayıp temizleyip pişirdiğim don yağım var. Ondan koyacağım canlarım. Şöyle getireyim. Bu yemeklerde arkadaşlar aslında bu yağlar çok sıkıntılı da bu yemeklerde yağsız yenmiyor. Şöyle bolca yağsını koyduk. Yeter. Sonra dediğim gibi kalbimizi damarımızı tıkarız. Ölür gideriz arkadaşlar. Daha yaşamak istiyorum. Allah'ım büyüktür de. Tabii ki vademiz yettiyse hiçbir şeyin çaresi yok. Evet, ellerimi sileyim. Hemen şöyle. Şöyle hafif ıslatacağım can dostlarım. Bu şekilde.
Evet. Fırınımı da ısıttım. Arkadaşlar. Şöyle koyun bakalım. Bir yarım saat pişecek. Ondan sonrasına da bakacağız. Bir yarım saat zamanı var bunun. Ondan sonra da kademeli baka baka pişireceğim can dostlarım. Şöyle <laughs> tabağın şeyini gösteriyorum arkadaşlar. Pardon. Hemen şöyle yapayım. Evet. Şöyle bir Aksaray tavamız hazır. Pişireyim. Pişsin bakalım can dostlarım. Evet. Altını sileyim ıslak ıslak. Fırına girmesin. Fırının batmasın. Bismillahirrahmanirrahim. Hadi bakalım güzelce ne piş gel. Allah'ım ağızladığına yedirsin. Arkadaşlar. Burayı da hafif toplayayım. Hiçbir yanımı telef etmeyeyim. Bunda aslında kaptaydı ya, kaptaki bitmiş. Kabı da şu hafif şeylerden dedi. Saklama kaplarda onlar da yırtılmış. Bu bunda kaldı. Böyle poşette kullanıyorum arkadaşlar. Evet. Arkadaşlarım şöyle bir pilav yapayım dedim. Pirincimi güzel bir yıkayalım. Şu anda pirincin hiç beyaz suyu kalmadı sayılır can dostlarım. Telefonumu hemen şu tarafa alıyorum. Ve pilav yaptığım yere geçiyorum arkadaşlar. Sıvı yağsını koymuştum. Hemen Her zaman dediğim gibi göl kareli şehriyesini de koyalım. Altını da açayım. Şöyle biraz kavrulsun. Arkadaşlar aslında şöyle aklımda bir şey var ama e, benim, e, bizim çok sevdiğimiz bir e, abimiz var. Şu an çok hasta. E, dili dönen, hani e, dili dönen demeyin de yanlış yanlış anlaşılmasın. Hani yapmak isteyen, dua, Yasin okuyabilen diyeyim. Yani okumak isteyen daha doğrusu arkadaşlar. Yasin okur mesela, bildiği duaları okur da Allah'ım şifa niyetine derse sevinirim can dostlarım. Hasta bir abimiz var. İsmini de söyleyeyim mi bilmiyorum ama gerçek çok hasta. Çok sevdiğim bir arkadaşımın babası. Allah'ım şifasını versin. İnşallah Allah yardımcısı olsun abimize de. Arkadaşlar. Hani şu an aklıma da o geldi dedim hani söyleyeyim. Kiminin duası, kiminin e, şeyi derler arkadaşlar, hiç belli olmaz. Bir çocuk, gençlerimiz bir dua eder. Yani Allah yardımcısı olsun, şu an hasta. Çok bayağı bir hasta. Allah'ım şifasını versin inşallah. Hem akrabamız oluyor hem de çok sevdiğim bir arkadaşımın babası. Böyle güzelce bir kavuralım arkadaşlar pilavımızı. Ben bunu aslında birazcık da tereyağı koyacaktım ama şu an koymayacağım. Niye koymayacağım? Şeyini çok dökmüştüm, sıvı yağını. Tereyağı da dökersem bayağı bir yağlı olur. Zaten yemeğimizde gördüğünüz gibi çok yağlı. Şöyle güzelce kavurayım can dostlar.
Arkadaşlar gözümde dolapların yüzünde bak şurada bir leke var. Hemen onu biraz sonra silmem lazım. İnanın bir de e, beyaz, başka renkler daha kötü de beyazda da iz kalacak diye hemen böyle görünecek diye sürekli elimde bir bez siliyorum can dostlarım. Silmesek olmuyor. Hemen buradan şuradaki lekeye gözüm kaldı. Hemen yemeğimi yapayım. Hemen o silepi bezler var ya arkadaşlar, gerçekten kurtarıcı. Onlarla çok güzel. Hem temizliği de güzel oluyor hem de iz kalmıyor. Seviyorum ben onları. Şöyle bu da tavuk suyum vardı arkadaşlar. Dolaba atmıştım. Ben hemen böyle baktım. Ee, bir şeyler kaldı. Yemek olsun. Ondan sonra işte böyle tavuk suyu, kemik suyu, et. Ne bulursam arkadaşlar. Hemen e, baktım o gün yendi, ertesi gün yenmeyecek. Bir gün dolapta kalsa bozulur veyahut da tadı değişecek. Hemen onu toplar, buzluğa atarım, başka zaman değerlendiririm. Hemen hiç yani bende öyle bir şey var arkadaşlar. Şöyle. Buzlu aslında pirinç pilavı sıcak suyla olması gerekiyordu da. Hemen şöyle hem karıştırayım hem de altını çok açayım. Hemen ısınsın. Normalde sıcak su. Pirinç pilavın özelliği tane tane olması. Benim bildiğim sıcak su ama bunu artık böyle yaptık. İnşallah pilavımız da tane tane olacak can dostlarım. Evet. Şöyle karıştırayım. Erisin. Hemen kaynasın. Altını da çokça açtım. Çok açtım ki hemen kaynasın diye. Beklersem yum, pirinçlerimiz yumuşar, lapa olur. Hemen kaynarsa e, yumuşamadan birden e, lapa olmadan pişer arkadaşlar. Pilavımızın özelliği aslında sıcak kaynamış su. Ben öyle yapıyorum. Ve tane tane pirinç pilavımız oluyor. Bakalım bu nasıl olacak? <laughs> Hep birlikte göreceğiz arkadaşlar. Neden? Soğuk su, soğuk e, şey döktüğüm için su. Buna ben azıcık da normal su dökeceğim can dostlarım. Evet.
Arkadaşlar ben yine size bir şey söylemek istiyorum. Pirinç pilavını ben hiç ölçerek, tartarak hiç pirinç pilavı yapamam. O zaman yaptığım zaman dedim ki acaba yanlış mı yaptım, eksik mi yaptım? Evet. Arkadaşlarım, yemeğim pişti. Şöyle fırınımı kapatayım. Evet. Böyle ışığı yanık kalsın. Şöyle çıkartayım. Gördüğünüz gibi can dostlarım, yemeğim çok güzel bir şekilde pişti. Bir çıkartayım bakalım. Direkt böyle. Bismillahirrahmanirrahim. Evet. Kapatayım şöyle. Arkadaşlar, hep birlikte açalım. Şöyle gördüğünüz gibi çok güzel. Arkadaşlar suyunu da görüyorsunuz. Bu su buna tamam yeter. Evet. Ben üstünü kapatayım, soğumasın, fırına koyacağım tekrar. Şu anda size pilavımı da göstereyim arkadaşlar. Şöyle görüyorsunuz. Bakın. Şimdi tane tane pilavım oldu. Şöyle karıştırayım. Bakın arkadaşlar. Soğuk döktüm ama dedim herhalde bu yapışacak birbirine ama hayır. Arkadaşlar ee, şu anda yemeklerim hazır. Ama yemek yemediğimiz için servisimi yapmıyorum. Dostlarım, sizlere fikir, bizlere afiyet olsun. Allah'a emanet olun can dostlarım. Hoşça kalın, dostça kalın, bizimle kalın. Like atmayı, mesaj atmayı unutmayın. Allah'a ısmarladık. Bay bay can dostlarım. Başka bir vloglarımda görüşmek üzere.